Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ark Extinction serimize kaldığımız yerden teyim videosuyla devam ediyoruz. Evet, e, bu bölümde anketin üçüncü seçilmiş olan dinosunu, yani Velo'yu almak için çöle kar baykuşlarımızla geldik. Şimdi Velo'yu araştırmaya çıkacağız. Böyle üç elden araştırırsak bayağı bir Velo buluruz. Hatta bir tane değil, birkaç tane teyim yapmak istiyoruz. Çünkü Velo'nun kesinlikle neslini alacağız arkadaşlar. Ve e, her zamanki gibi şimdi söylemezsem Alican bana bir şeyler diyecek videodan sonra falan. Ee, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Bu Amerikalı rapçiler gibi yürüyor, tipe bak ya. Baba yo yeah.
Hey hey. Hey dostum, can Şşş.
Yeah mada. Aa, o yok. Mada diye kaldık. <chuckles>
Canın cehenneme. Kendine gel lanet olası.
Okay. Okay. Okay man okay. Come on.
Ben şimdi dağılalım abi. Şöyle herkes bir yana dağılsın. Velo yüksek level bulan çağırsın. Ya da çağırmayın.
Ben,
Direkt bayıltın alın abi. Hani onu da ben mi söyleyeyim?
ben hile yaptım. Bir tanesinin yerini biliyorum. Gidip alacağım.
Hile mi yaptın? Lanet olsun sana.
Evet. Ya buraya süzüle süzüle gelirken bir şey sıkıyordu bana.
Sen
Baktım Velo. Başka sıkan yok zaten burada. Gerçi şey var. Neydi o dikenli ejder var. O da sıkıyor. Acımıyor.
yani o biraz şey sıkıyor ama. Gariban sıkışı o ya.
Ya ben dikkatimi vermemiştim işte. Telefona bakıyordum. Baktım sıkıyor. Bir baktım.
Ee,
Leveli kaç?
aman tanrım dedim.
Evet. Aman tanrım dedim. Kesinlikle.
seksen beş level.
Aa, şurada velo var. En az, beyler alt limitimizi söylüyorum yüz yirmi.
Uuu.
Alt limitimiz yüz yirmi abi. Nesil alıyorsak alt limit yüz yirmi yani. Ben de burada çölde biraz hava kapalı gibi.
Hayır hayır hayır. Ya abi bu Allah'ın cezası hayvanlar ya.
Kasvet çökmüş. Ne oldu lan?
Aa yüz elli sandım on beşmiş.
Güzel.
Ya benim velom buralarda bir yerde.
Ben arıyorum bir dakika, ben bulacağım. Ben bulacağım. Oğlum velo yok lan haritada. Bir tane gördüm ha, o kadar gezdim.
Ben net dört beş tane görmüşümdür de elli beş, yetmiş, doksan beş.
Yok yok, yüz yirminin altını şey yapmıyoruz beyler. Dağıldık bir de, dikkat edin. Sürüden ayrılanı kurt kapar.
Evet. Yok ya çölde pek tehlikeli bir yaratık yok.
Ya yutidir mutidir var ya işte, öyle geziyorlar bir ekip böyle.
Saçma bir şekilde <unintelligible> Ya, dar baykuşa hiçbir şey olmaz. Dondur kaç.
Yani öyle tabi. Kar baykuşlar bir de hızlı ya. Hani bunlardan baya
Giga bile. Yani Giga ile kapışsan kapışırsın. Kapışsan derken yani kaçacaksın.
off on beş velo sıkıntı.
Oo, kırk beş. Ya bunların bir tane sesi var ya böyle hani.
Şu velo mu değil.
Yapıyor böyle. Sıkarken değil de durduk yere yapıyorlar.
Hmm. O da öyle bir delikanlı demek ki Alican ya. yirmi velo.
Ya ben bunun delikanlılığını yiyeyim.
yirmi velo gördük.
altmış. Sen kaçsın? doksan beş. Çok fazla.
Biz herhalde Velo'yu bulamayacağız gibi geliyor bana.
Kaç üstüydü?
Ama dur. İnek de
yüz yirmi alt limitimiz arkadaşlar. yüz yirmi.
Okey, yüz yirmi beş buldum, alıyorum direkt.
Tamam al abi bunu. Benim yanımda lezzetli et de yok. Ne yapacağız bakacağız. Durumlara göre yapacağız.
Abi yüz otuz beşte benden çıktı.
Ulan bir ben mi bulamadım be? Artmış bu ya. Şu ne lan? Vallahi bir ben bulamadım herhalde beyler ya.
Ben şunu bir
Ah ah.
Aa! Vurma.
Dağılmasa mıydık mı acabası? Çünkü ben bulamadım ki. Çok kalkıyor bak. Hayvana bak, çılgın ya. Arabay kuşun da iki şey seviyorum. Biri ani fren yapıyor Alican. Gazı kestiğin an duruyor. Bak dene mi? Diğer hayvanlar gibi değil. Gazı kes kestiğin an duruyor hayvan.
Aynen.
Böyle sanki X'le basmışın gibi. Biri de şey, hızı alıp yere çakıl. Yerden kalk. Hiçbir şey olmamış gibi o havada aldığın hızı vermeye devam ediyor sana.
Süzülüyorsun aynen. Devam ediyor yani Ozan. Güzel bir şey.
Yani güzel, evet güzel özellik. Bir de o mevzu var burada. otuz beş. Ne oluyor lan? Abi burada ben o kadar velo gördüm.
Babacığım kalkacak.
Hiçbirinin leveli yüksek değil.
yüz otuz beş dişi, bunlara dikkat edelim. Yazalım isimlerini.
elli var. Talan ettik çölleri gezdik sevdam.
Aa.
Dur.
İki tane lezzetli kalkıyor ya.
Kalkıyor da bende lezzetli yok. Ben normal et vereceğim. O yüzden ona yapacak bir şeyim yok. Bu arada hiç bulamadım ki. <laughs>
O zaman yüz elli bulan olur. yüz elli bulursan beni çağır.
kırk beş.
Gerçi fark etmiyor.
elli beş.
Aynı.
Abi yok ya.
Yalnız bende de hiç et yok he.
Ha, yüz yirmi erkek var burada.
Oğlum hepsi sizin yanınızda mı lan? Bir tane buraya gelmemiş. Beni kızdırmayın ya. Bu nedir ya?
Bak benim burada üç dört tane var, daha hiç bakmadım.
otuz. beş mi? Ya oğlum sen doğ... <laughs> Durucum.
Ay ben senin eğimine. Bunu almayalım ya. Hiç tutturamıyorum.
beş ne Alican? beş level gördüm ben ya. beş ne abi? Kaç lan? on level, altmış level. Abi daha bu yeni çıktı ha. Yeni mahsul. Level kaç bro? yirmi. Tamam dur. Tamam dur dur sakin ol. Aa!
Aa!
Bence yirmi senin için başarı, almalısın onu.
beşten sonra değil mi? Büyük bir başarı yani. doksan beş. Bu da olmadı. Ha, şurada var. Level kaç lan? Alo. Oğlum hayvan leveli gözükmüyor bana. Kaç levelsin lan sen?
Aha. Oyunun son levelini buldum. beş level.
beş level velo diyor.
Daha
Allah'ım çıldıracağım. Ben bu beşlerin hepsini... Peki benim bu beşlerin hepsini bir araya toplayıp bir tane yüz elli yapmam yok mu?
yüz ta. Aa kalkmış lan. Ne ara kalktı bu?
İkiye tek kalkıyor ya.
Olmaz mı benim dediğim? İşe yaramaz mı sizce?
Dene.
Bu ne la? Kelebek mi? Aa! Aa! Aa!
Yanlış yaptık. Level'e bakmadan tüm veloları alacaktık ya. En çok
Abi ben hiç alamadım. Video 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 çeke. Aha yüz otuz. Aa ne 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 ne. Buldum sonunda ya. Sen kaçsın lan?
Arkan zor bayılıyor bu arada ha.
Halledeceğiz. yüz kırk beş yüz otuz yan yana. Evet. Kim şanslı lan? Konuşun lan. Kim daha şanslı?
yüz elli bulan şanslı.
yüz elli değil abi. yüz kırk. Oğlum burada bir mevzu var. yüz on beş. Kim lan yüz on beş level lan? A a a a a a a a a.
Neredesin? Geleyim arkan.
Gelmeyin abi. Bu, bu, bu artık benim şeyim oldu.
doksan beş.
Kan davası. Drop'tan o dumandan çıkarttığımız arbaletle bunları şimdi aklını alacağım, aklını. Oğlum lan lan lan. Ne biçim sıkıyor lan bu? Ölüyorum lan. Pus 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 pus.
Seninkiler kolluymuş. Ben kolsuz buldum bir tane. Sağıma soluma sıkıyor. Bir tane bana tutturamadı ya.
Demek yüz elli bulan bu oyunu kazanır ha.
Aa aa aa. Aa.
Ha bu develer tilt ediyor beni ya.
Kardeşim bak sakinleşin. Bir konuşalım. Bırakın gideyim. Dövüyorlar beni. İki de, ikisi de çok vuruyor. Aa, bırak. Seke seke git.
Karbox'un koy arkasına geç sık sen ya.
Alican bu artık şeref meselesine döndü. Kusura bakma.
Diyorsa seksen beş. Tane yüz elli bulsam bile atacağım.
Gel gel. At at. At ben sana göstereceğim, at.
Evet.
Gel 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 gel. Bayılsan oğlum. Bayıl lan. Pus. Dodge Mechanics. Aa, öleceğim.
Aa, öldüm. <laughs>
Yapma be. Nerede öldüğünü biliyorsun.
Nerede öldün?
Ya abi böyle bir şey yok ya. Tarara tururu tarara tururu. Bu ne ya?
Koordinat ver, geleyim yatak kurayım.
Çok sinirlendim ya. yetmiş, altmış kaç? altmış dokuz, seksen bir. Bu nedir ya? Tarara tarara tururu tururu. Karbay bu kuşum yanımda gezdiriyorum, hiçbir şey yapmıyor ya. Kızdırdı beni ya iyice. Vallahi tilt oldum ya. Tam biri bayılıyordu böyle kaçma moduna geldi. Diğeri geldi beni öldürdü ya.
altmış dokuz seksen bir dedim ama geleyim bak yerine doğru.
Ben daha güzel bir taktik buldum bu arada. Kar baykuşun yanına sokuyorum.
Kar
Onun
Sıkmıyor
baykuşuna sıkıyor.
tarattırıyorsun.
Yo yo taramıyor. Aa, aa!
Beyler şu yetmiş seksen bire bir tane yatak atın, gözünüzü seveyim. Bu nasıl iştir ya?
Abi geliyorum geliyorum. Sana doğru geliyorum ya.
Acayip sinirim bozuldu ya.
Bak.
Tarara tururu tarara tururu.
Hadi Velo'nun teamlemesinin taktiğini var ya. Tepeye çekiyorsun. Tepelik alana yatınca sana vuramıyor ama sen ona vuruyorsun.
Ya biz dedik aksiyon olsun. Böyle aksiyon olmaz. Ben geliyorum şimdi, aksiyonu kralını göstereceğim onlara. At yatağa at çabuk.
Allah Allah, ben niye hızlı gidemiyorum ya?
Ya sen şey yapma Mali. yetmiş, illa yetmiş seksene gitmene gerek yok. Oralara yakın bir yere yatağa at. Ben gider bulurum ben. Nerede olduğunu biliyorum ben.
Geldim geldim, az kaldı. yetmiş iki seksen ikideyim.
Tamam. Görürsün zaten orada iki tane, bir tane kar baykuşu var benim. Amele ya. Aa, hiç insan der abi ne oluyor der. Gelir beni dondurur mondurur, kollar bir şeyler yapar. Hiç. Arkaya geçmiş. Ah mermi yiyorum. Ah vuruldum.
Yok oram acıyor. Yok buram şeyi.
Harbiden ya. Bu ne iştir ya.
Gel attım.
Dur sen dur dur. Sen, sen karışma ama. Sen çekil Mali.
Tamam sen bin baykuşa.
Ben bilmem. Ben baykuş maykuş bilmem, bilmem. Nerede lan benim ölüm?
Tamam gel götüreyim seni. Bunu alabiliyor muyduk?
Yok yok alamaz.
Ya ben bir Dilo saldırısına uğradım. Aşırı yoğun.
Benim... Ha ölüm burada. Gel gel Mali, beni takip et gel.
Nereye gittin? Ha, gördüm.
Bu arada kaç level bulan kazanıyor arkadaşlar?
Abi buraya Yuti gelmiş ya.
Ha baykuş.
Ee, bizim şeye saldıracak.
Bekle bekle çağırıyorum.
Velo'ya. Velo'ya saldıracak. İki tane güçlü Velo var orada.
Oo!
Geliyorum. Ben de güçlü bir veloyum artık.
Bana gelin. Aa, dövüyorlar. Tamam çektim ben bunları.
Sen götür onları. Götür götür götür. Baykuşumu bir alayım oradan bir dakika. Acayip şu an sinirlendim bak şimdi.
Kaça kaçsınız?
yetmiş seksen ya.
Aha kör oldum.
Kör oldum.
Ana.
Göremiyorum. Kör oldum.
Yalnız yere de düştüm ya.
Bak şu an acayip sinirli bir e, moda büründüm arkadaşlar. Onları parçalama modundayım. Ulan kalkanım varmış. Ben niye kalkanı kullanmadım? Niye söylemiyorsunuz lan bana kalkanını kullan diye?
Kalkanları niye yaptık?
Şimdi söylüyorsunuz öldükten sonra. yüz kırk gel lan buraya. Gel buraya gel gel gel. Gel gel gel. Gel buraya.
Dövdüler beni. Os.
Kaç kaçtı? yetmiş kırk mıydı?
Dur Harkan. Hiç karışmayacağım.
Yo, yetmiş seksen miydi? Kaç kaç?
Sadece yardım edeceğim.
Dur kardeşim sen hiçbir şey yardım etme. Sen çekil.
Bir koordinat alabilir miyim ben?
Ah be baygınken vurdum ya. Bugün benim şey günüm galiba ya.
Koordinat veriyorum sana. altmış yedi seksen.
Gel lan buraya. Öteki sendin değil mi?
altmış yedi
Oğlum sen kaç levelsin hemen bayıldın lan?
seksen.
seksen dört.
Kaç levelsin lan sen? yüz otuz bu. Ha baygınlığı. Mali o yerdekinin baygınlık çabuk geçiyor mu ya?
Evet evet iki atıyorsun.
Çabuk geçiyor mu diyorum.
Ha, bilmiyorum vallahi. Bakayım hemen bakıyorum.
Normal o ya.
Alican bir şey söyleyeyim, ben buna yerdeyken bir tane yapıştırdım ya. Ne yapayız? Ne yapalım?
Aa bu ne? Bütün hayvanlar buraya gelmiş Harkan, sen ne çektin buraya?
Valla üzülmeye gerek yok. Ben bir tane yüksek level aldım. Sonuçta
Abi üzülme değil ya. Çok modum düştü. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Kusura bakmayın ya.
abi siz nasıl altmış seksenlisiniz? Çölün dışında mısınız ya?
yetmiş seksenliyiz biz.
yetmiş seksen.
altmış yedi seksen.
altmış seksen demedim mi?
altmış yedi seksen dedim ben.
Moraller yine çöküntü.
Yo çok az gidiyor ya, sıkıntı yok. Aa vurma vurma.
Vurdu bir kere, o yerdeki dövdü. Ağzını burnunu kırdı vallahi yerdeki. Bu hayvanla artık bir şey olmaz.
Tamam o çöp ya.
Bırak böylece uyansın hayvan. Bırak öylece uyansın abi.
Neyse baykuşun
Eğer var mı? Eğer var mı sende? Hadi.
yer var var baykuşta. Baykuş şey yap.
Şu bölüğü bir taksana ya.
Sen şişeyi alsana ya, baykuş alsana.
Neyini alayım abi? Bırak dövüşsün ejderle işte. Gel. Burada bir tane bayılttım abi. Kalkmak üzere.
Ayıldı mı o?
Kalkmak üzere evet. Güzel. Hah kalktı.
O ile görüşeceğiz şimdi.
Bak Yuti sağda. Ön...
Sen mi, sen mi tak şuna tak. Ben onu göstereceğim şimdi. Nerede lan o? Neredesin lan sen? Ta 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 ta.
Deli vuruyor ya.
Aa!
Geliyorum geliyorum.
Staminam bitti diyor.
Geldim işte bu.
Staminam bitmiş. Korktum, kaçıyorum.
Yutiye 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 yutiye.
Allah! Kaç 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 kaç. Bir de stamina harcıyor kaçarken. Lan oğlum bari stamina mı harcama? Dur. Dur. Velo. Velo. Abi bey, ta çıktık, haritadan çıktık. Nereye gidiyorsun ya? Evet, Velo da X'in güçlü hayvanlarından. Onu da
O hareketi yapan arkadaşa benim dinozor korktu ediyor ya.
Aha benim dinozor da korkuyor ya vallahi.
bak benim orada bak şeyime saldırıyor. Bak kar baykuşuma saldırıyor. Oğlum bak hayatının hatasını yapıyorsun ha. Bak gerçekten hayatının hatasını yapıyorsun. Gel buraya.
Beni dövüyorlar ya şu an. Bir şey yapamıyorum.
Yo yo yo, celduk celduk. Bağırma lan. Bağırma. Sıkın sıkın. Ne oldu lan yukarıda? Gel lan buraya. Sana bir sağ klik atışı.
Bu niye ölmüyor ya?
Tarıyorum. Ve taraya taraya yüz
Baksana yüz kırk beş level götürüyor.
beş level
kırk beş level U T'ye.
Arasak bulamayız ha.
Arayacağız zaten. Bir ara herhalde buna da almaya geliriz yani.
Şu kimin velosu gidiyor?
Benim velo ya. Ben kontrol edemiyorum. Kendi gidiyor manyak.
Evet. Başarıyla diyeceğim ama başarısızlıkla Velo'yu aldık arkadaşlar.
Ben bir tane yüz yirmi beşlik aldım.
Bir tane de ben yüz otuz aldım. Bu yerdeki hala baygın mı lan?
Ha.
Abi dünya umurunda değil adamın. Biz burada dövüşelim. Onun dünya umurunda değil.
Ben buna ne yapacağım biliyor musun? Doğaya salacağım, bu hayatta kalmaya çalışsın.
Verme verme onu, etmet verme. O şimdi uyansın. Şu... Aa, Alican mı o? Zaten karanlık oldu iyice. Psikolojimiz alt üst oldu ya. Alican dur şunu bir tarayayım bak, kendime gelmem lazım. Ta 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 parara parara parara. Ta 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 ta.
Geldim işte bu.
Çok iyi ya Velo. Velo'yu seviyorum. Tabi alırken iyi değil de. Dövdü la beni.
altı bin iki yüz şey yaptım. Gel şu şeyi tarayalım.
Stamina ya. Ne?
Şeyi tarayalım.
Stego mu var orada? Aa Velo var orada.
Velo ile Gel lan karşılıklı sıkışalım. Gel gel gel.
Bu nasıl bir şey?
Level yüksek olabilir mi?
Olabilir ha, ölmedi.
yüz kırk beş dur.
Oo, ama erkek ya.
Al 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 bir şey olmaz.
Olsun abi, belki senin elindeki yüz kırk beş erkekten daha iyidir o. Dur lan.
Bak, ben sıkıyorum ama o bana sıkıyor.
Dur oğlum, hayvan öldürdü. Benim hayvan öldürdü onu ya. Kanadı mı o? Kanıyor mu?
Vallahi yine de atıyorum, deneyeceğim. Hadi oğlum bayıl.
Abi delik deşik etti beni ya.
Bayıl lan. Bak kaçma modunda, kaçma modunda.
Hayır hayır gayet vuruyor. Stamina bitti.
Aa!
Reis geldim.
Aa!
Dost.
Lan oğlum bayıl işte, yorma beni ya.
Kaçıyor kaçıyor.
Ya sıçayım ben sana.
Dur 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 dur.
Verdim coşkuyu. Yıkıldı.
Tamam verin abi, var mı lezzetliniz? Vardı benim öyle de. Dur abi. İki tane bende var. Var mı sizde?
Hiç yok.
Bir tane de bende var da kalkmıyor iki tane.
İki tane kalkar ya. yüz yirmi beş değil, yüzde altmış yedi bir tanesi.
Vallahi bilmiyorum.
Aa!
Aha.
Alican. Oğlum benim velo nerede?
Hayvanım yoruldu. Aa vele vuracak, vele vuracak, vele vuracak.
Hayır, çekilin oradan. Çekilin oradan. Çekilin, vurmaz. Vurdu mu?
Bak bakalım.
Ya vurduysa var ya, ikinizi de döverim vurduysa. Sizin yüzünüzden vurdu, vurduysa.
E benim yüzümden ya.
yüz, iki yüz iki.
Saldırın.
Vurmadı.
Saldırın.
Aferin oğlum, sık. Aferin. Aferin koçuma.
beş miydi o? yetmiş level alsa iki yüz beş. Kaç kalktı?
iki yüz iki.
Tamam tamam.
Aferin. Nasıl sıkıyorlar ya, var ya makine bunlar ya. Darara darara. Bunları var ya, dumanın oraya bir koyacağız, tamam mı? <laughs> Gelene gidene.
Duman o değil ya, bu tam şeylik bunlar. Palet modunu açacağım. Her tarafa koyacağım bunları da. Elementi kendi başına yapacaklar.
Dur ben şuradakini de öldüreyim.
Kanka ben bunlardan üç dört tane alacağım ya.
Neslini alırız, daha şey almaya gerek yok. Gel lan buraya.
yüz ellilik buluruz bence ya.
Reis bir kalkan açsana be.
Şimdilik.
Açayım bir saniye.
Açtın mı?
Evet.
Efekt yapmıyor mu sende?
Böyle girme gibi ses geliyor. Sanki mermi sesi değil de böyle batırma gibi. İğne batırması gibi.
Aa!
Vurma lan, vurma.
Senin delikleri tıkadım gelmiyor bak. <laughs>
Durun vurmayın. Durun lütfen.
Sen karışma lan.
Yapmayın.
Ya beni var ya süründürdü bunlar ya. Vallahi süründürdüler ya. Abi bunlar hadi kozalayın gidelim yeter. Donum kırılmış. Şuna bak, halime bak ya. Bu nedir ya? Donumu kırmışlar. Ama bunların nesli var ya çok tatlı olacak he. Tatlı tatlı. Evet beyler. Son bir tane arkada velo var. Onunla bir kozayı alın. Bende koza var mı? Bende var, varmış.
Nerede ya?
Dur benim tam.
Ama bak bizim öbür velo çatışıyor yukarıda.
Abi ufaktan base'e gidelim. Yine aksiyon dolu bir evcilleştirme.
Benim Velo'yu aldınız mı?
Ben üç tane, üç, iki tane ben aldım.
Aldık aldık. İki tane de bende var.
İki tane de bende var. Altı Velo.
Oo, gayet iyi. Nesil için. Hatta ne yaparız? Şöyle yaparız. Ee, yumurt, yumurtaydı gerçi bu. Nesil yani şey, e, şey değil.
Aynen açacağız bırakacağız ya.
Aynen. Yumurta bayağı alırız. O yüzden hani tekrar şey olsaydı, gebelikli olsaydı şey derdim de. Ama yumurta olduğu için gerek yok. Ee,
Basa'ya gitmedim. Basa bu tarafta ya. Yanlış tarafa gidiyor.
ha şöyle. Evet. Oğlum kaktüse takıldım. Allah'ım bugün ben niye böyle oynuyorum ya?
<laughs>
Bildiğin kaktüse takıldım ya. Neyse. Evet, şu anda base yoluna düştük. Birazdan base'de oluruz. Bu bölümü de burada sonlandırabiliriz. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.